Ne ya. bu ya? Vurma ya çocuğa. Yazık ya. Aaa <laughs> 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 kolum acıdı. <gülüyor> <gülüyor> Aa. Sen kaçsın lan? 185 değil. <laughs> <taksı. elektriği Aa, gülüyor> Kim çıktı? Bu ben. Aferin hatun. Sakin dur Ayıp ya, ya bak siyah ne alıştı işte ya Dur sen de böyle dur Ara ara bana dur artık ya Kavga para vurmayın Her aksinin gelişi var <laughs> <laughs> Onu da düşünelim <düşünüyorum> herkese <laughs> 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 Tamam yeter film Yeter mi? Yeter. Kapatayım